Alo.
Alo.
Efendim Ege.
Cemciğim ne yapıyorsun?
İyi yavrum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de salondayım. Dubai'ye gitmişsin, haberim yok.
Evet, Dubai'dayım.
Hocam bunu görenler başka bir şekilde yorumluyor ama bu halter kaldırdığımız için böyle. <laughs> Başka bir şeyden değil.
Abi benim 6 yıldır böyle.
<laughs>
Düşeceksin gel.
51. gün.
Sen de şu ana kadar ne kullandın ki sen? Şu ana kadar bir yani ilk 6 haftaya kadar 6 hafta kadar hiçbir şey kullanmadın.
Hiçbir şey kullanmadık. Bir tek
Şu an bir L-karnitin kullanıyorsun. Onu da zaten haftanın 2 günü falan alıyorsun.
ona daha yeni 2 hafta oldu başladı. Doğru.
Yani gelmediği günler almıyorsun mesela.
Protein tozu var bir de o kadar.
Ha, bir o kadar yani. Ben sana hani işin içerisine çok fazla supplement de girmiyor zaten.
Hı hı.
Hele diğer maddeleri hiç düşünme. Onun için işin içerisine de zaten sokmuyoruz. Senin şu an tek almış olduğun şey bir thermoburner alıyorsun. Bir de kafein içiyorsun, o kadar yani.
Hı hı.
Ya vücuduna ekstra bir şey almıyorsun ki.
Doğal gidiyoruz yani.
Her şey süreç bu şekilde olması gerekiyor.
Ya bu internette falan görüyoruz ya işte atıyorum işte 3 ayda çok büyük değişim falan filan. Onların hepsi zaten steroid muteroid falan kullanıyor.
Abi öyle
<laughs> Kamera işin içine girince değişiyor.
ya aslında beslenme olay hepsi zaten %100 beslenme ve kardiyo. Ben sana kızdığım gün vardı ya bir tane. Hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı, hatırlıyorum.
O zamankinden şimdiki o kara gün.
O kara gün mü? <laughs>
Senin antrenmanı bıraktığın gün. Abi senin haberin yok ama.
Aa, asıl tam o gün kameralıktı biliyor musun?
Ha, o gün kameralık aynen.
Tam çekim gitti.
Antrenmana gelmiş abi. Ne zamandı? Cuma günü antrenmana gelmiş. Perşembe günü off günü. Gitmiş 3,5 saat boyunca balık avlıyor. Denizin içerisinde. Cuma günü antrenmana bir geldi. Yüzü şiş bu şekilde. Zaten bir de o hafta plato dönemiydi. Kilo veremiyorduk. Ve gelmiş yüzü şiş. Bir de antrenmana geç geldi. Dedim ki yap dedim kendi kendine. Yapıyor. Ama set arasında da elinde telefon var. Ben de antrenmanımı yapıyorum. Antrenmanımı yapıyorum, yapıyorum. Bunun da elinde telefon var.
Sensiz olmuyor hocam.
Ha, hareketleri hepsini
<laughs> Sensiz olmuyor.
Hareketleri abi şöyle yapması lazım. Hani dinlenme de yapması lazım. Bir hareket yapıyor, diğerine geçiyor. 10 saniye elinde telefonla oynuyor. O hareketi yaptıktan sonra diğer harekete geçiyor. 10 saniye elinde telefonla. Ben de en son sinirlendim. Abi dedim, yüzünün dedim farkında mısın dedim. Ne var yüzümde falan dedi. Abi dedim baksana dedim ya yüzün şipşiş olmuş ya ödemden dolayı. Ben sana diyorum dinlenme gününden Yapman gereken şey evde takılmak. Sen günde 3,5 saat boyunca balık avlıyor. <laughs> Bir de çıkartıyor, Instagram'da şöyle tutuyor. <laughs> Paylaşıyor bir de. Çok hızlı kilo verdiğin zaman ister istemez o sarkma olacak. Niye?
Hı hı.
Çok hızlı kilo veriyorsun. Ama bizim amacımız kas kütlesi de ekleyip o sarkma dediğimiz şeyi en aza, aynen.
En aza indirmek. Aynen.
Ve minimum bir hale sokmak. O yüzden sürecin böyle güzel güzel. Ya çok da yavaş gitmiyorsun aslında. 7 haftayı geçtik. Neredeyse 14 kiloyu falan verdin.
Gayet iyi.
Zaten bizim hedefimiz de haftada 2 kiloydu.
Hı hı.
Bir de o plato dönemini de atlattık. Ufak bir oynamadan sonra zor bir 6 hafta seni bekliyor ama güzel geçecek.
Ben başaracağız diye düşünüyorum ya. Hani yine diyorum benim böyle içimde doğan şey böyle nedense Ağustos 15'te çıktığımda 93-94'ü görecekmişim gibi.
Abi sen bak Ağustos 14'te 94 bile olsan Ağustos 15'e 90 olursun sen.
Bana birisi yazmış, götün çok güzel görünüyor senin son videodan sonra. <laughs> Vallahi öyle. Yazanın adı ne? Bilal.
<laughs>
Şu düzelteyim de götün başın güzel diye mesaj atmasınlar bana.
20 tane, okey? Tamam. 19 son. 20 bıraktın. Abi niye video çekmiyorsun sen?
Free training, Allah Allah, hayret bir şey ya.
Free training mi?
<laughs> Hayret bir şey.
<laughs> Gel.
Yemin ederim var ya.
Bek, geliyor bizi takip ediyor ya. Çeksene abi videoyu. Cem Hoca boşuna mı para veriyor o kadar ya?
Bence spor salonu bedavaya mı getiriyor abi bir yandan?
Abi bir baksana.
<laughs> Hazır fırsatını bulmuşken.
Düşünsene. Düşünsene abi her videosunda bir antrenman yaptığını. Bir de beni takip ediyor yani.
İbrahim Hoca arkamdan konuşuyor. Yani tamam benim burada işim gücüm çekmek de. Hocam bir şey soracağım.
Buyur abi.
Niye arkamdan konuşuyorsunuz? Ben de antrenman yapamaz mıyım? Ya antrenman benim hakkım değil mi yani?
Abi hakkında bir şey videodan sonra mı çeksek, ne yapsak ya? Böyle bir hani işini yap da ondan sonra ben sana veririm programı, yaparsın ya.
Ya. Elime mi vereceksin?
Olmaz mı? Hocam eline vermeyeceğim de. <laughs> Dumbbell'ı eline vereceğim. Abi aynı 20, okey. 14 15 16 17, 3 tane. Nefes ver. Son.
Hocam göbek möbek bayağı gitti değil mi?
Hocam bayağı gitti ya. Hele şu 3 günlük dinlenme çok iyi geldi bize.
Yani şu 50 gündür çekim yapıyoruz. Göbek möbek her şey. Kaç kilo verdi şu an tam toplam?
Abi şu an bir 7 haftayı bitirdik. Bir 14,5 kilo falan verdi.
14,5 kilo.
Aynen.
Başaracak mı? Ne düşünüyorsun?
%100 uyarsa başaracak. 7 hafta oldu, daha %100'ümüzde değiliz ama başaracak. İnşallah. <laughs>
Hocam bunu ne zaman yapacağız? Hiç yapmadık. Bu ne?
Ege abi bunu ne zaman yapacağız biliyor musun? Sen o 90 kiloyu veremeyince ben sana bunu göstereceğim.
Dubai.
Alo.
Alo.
Efendim Ege.
Cemciğim ne yapıyorsun?
İyi yavrum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de salondayım. Dubai'ye gittim. Haberim yok.
Evet, Dubai'dayım.
Yoksa bizim 200 bini çatır çatır orada mı yiyorsun? Parayı almadın değil mi?
Ne parası? Tünele giriyorum. Duymuyorum seni. Alo.
Cem Hoca, götümüzden <laughs> terler boşuna akmıyor.
Ege, o göt ıslanmadan zafere ulaşamazsın.
Gidip Dubai'de ucuz yerlere bakmana hiç gerek yok.
Ege, bu lokma senin için gelsin.
Abi, abi telleri silebilirim istersen.
<laughs> Hocam, hocam estağfurullah.
Sonuçta hoca olmak bunu gerektirir.
Biz burada eğleniyoruz. Kilosu fazla olan çalışsın.
Tamam ben çözdüm. Bu kaybedeceğini iyice bir anladı.
Evet.
Önden bir gideyim gezilecek yerleri bir Ege'ye gezdireyim sonrasında diye. Bence o yüzden gitti.
Şey bence ucuz yerleri aramaya gitti bence.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Ege için en düşük tatil.
Ne kadar az para harcarım diye değil mi?
Bisiklet. Ege yavrum. Şerefe.
Abi sen zaten burada her şeyi beleşe getiriyorsun. Bir de tatil istiyorsun adamdan.
<laughs>
Yani şimdi beni götürmesi gerekirken seni götürüyor adam.
Bir saniye cevap vereceğim.
İnşallah beni de bir kere götürür ya. Ben de istiyorum.
Alanya.
Ege 7 haftada diyette. O yüzden ona ufak bir sürpriz yapacağız. Birazcık stres azalsın. Hadi gidelim abi. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi devam hocam.
Güzel.
Kardiyoya.
Bugün kardiyonu biraz fazla yaparsan sana ufak bir sürprizim var abi.
Ne gibi?
Vallahi bir 40 dakika yaparsan bugün 2 tane hamburger yiyebilirsin.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi İzin veriyorum.
De valla.
Ufak bir stresin azalsın.
Harbi mi diyorsun?
Ama zorlu bir süreç daha bekliyor seni.
Emin misin bak?
Eminim.
Bak iki aydır ağzıma hiçbir şey koymadım yani.
2 tane. Yiyeceksin abi. Hak ettin.
Harbi mi diyorsun?
Hak ettin vallahi. Bu sefer hak ettin.
Yok ya.
Birazcık metabolizma hızlansın. Bir mutlu ol. Bak bakayım yarın nasıl 2 kilo veriyorsun.
Ciddi misin?
Aynen.
İki tane.
Şaka mı yapıyor?
Hayır.
Ha? Şimdi yiyince de diyeti bozdun deyip 100 bin kitle, 200 bin kitle.
<laughs> Yok abi yok.
Hocam ciddi misin?
Yok, yiyebilirsin.
Harbi mi?
Vallahi izin veriyorum. İki tane güzelinden.
İki tane bile.
İki tane güzelinden cipsiz yiyorsun.
İki tane.
İki tane.
Bak yerim hocam gerçekten mi?
Ye ye ye.
Harbi mi?
Abi önce fazla gelecek, yiyemeyeceksin. <laughs> Vay, iki tane.
Yiyemeyebilirim ya. Bir de küçüldü baya.
İki tane yiyeceksin.
O zaman tamam hocam. Vay be. O zaman Lost'a gidiyorum, direkt Lost Burger çekiyorum iki tane.
Var mı? İki tane. İyi.
Yerken de video çekeceğim. <laughs> Açacağım diye.
Tamam. <laughs> Abi buraya gönderebiliyorsan bir tane de buraya göndersene.
Tamam göndereyim.
Ha, buraya gönderebiliyorsan bir tane de gönder buraya.
Tamam.
Paket buraya varsa bir Lost'tan gelsin.
Harbi diyorsun değil mi?
Harbi diyorum abi, iki tane.
<laughs> Eyvallah. Tamam.
Kameraman hiçbir şey yemiyor ama.
Hocam gel sen de ısmarlayayım, beraber yiyelim.
Çocuk bekliyor evde.
Tamam.
Yeni olan. <laughs>
Tamam 40 dakika.
Hızlı hızlı.
<laughs> Cem Bey karşımda yedim bir önceki videoda. Sıra bende. Ben gömeceğim bu sefer. Ama benimki biraz büyük olacak yani. Burger. Büyük gömeceğim. Küçük değil seninki gibi. <laughs>
<laughs>